Selamün aleyküm. Mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle dolma yapmak istedim. Şöyle patlıcan, biber, biraz da kabak. Burada iç malzememiz, şöyle domatesimizi koydum. Maydanoz bir tutam, nane, bir baş sarımsak, şöyle soğanımız, biraz da içi için yeşil biber. Bunları şimdi yıkayıp bir güzel doğrayacağım. Burada da biraz patlıcanlarımdan oydum. Şimdi şöyle kabağı, biberi temizleyeceğim içini. Daha sonra iç malzememi yaparak görüşürüz canlarım. Evet, şimdi şöyle patlıcanları içlerini temizledim. Şöyle tuza kapaklarını ağzını yapıyorum. Öyle yapınca ağızları çıtlamıyor. Şöyle içini temizledikten sonra bir güzel tuzluyorum. Bütün patlıcanlarımı bu şekil yaptım. Şimdi kabakları, onu da tuza basarak şöyle kabakları da kabağı şöyle ikiye böldüm. Kabaklarımızı da şöyle temizleyelim. Şöyle bunun içini de şöyle tuz sürerek eşkili suyu da yapabilirsiniz. Eşkili, naneli güzel su yaptığınız zaman bu bölündü. Şöyle kabaklarımızı da yapalım. Bunu kızartmalık almıştım. Dedim içinde 3-4 tane değişiklik olsun. Şöyle kabağımızı da güzel oyduk. Şöyle canlarım. Onun içinde tuzlayayım.
Bütün hepsini bu şekil yapacağım. Şimdi bunları tuzladım. Tuz da biraz beklesin. Daha sonra yıkayayım. Biberlerimi de şurada yaptım zaten. Öyle. Bunlar da şöyle dolmalık biber, acı. İçerisine birkaç tane olsun. Bunları önce yıkadım. Şimdi tekrar bir daha yıkarım. Şimdi şunları yavaş yavaş doğrayayım. Önce şöyle yıkamış olduğum maydanozları bir güzel doğrayayım. Şöyle maydanozlarımı doğradım. Şimdi şöyle bir tutam nane.
Evet, böyle hepsini şimdi şöyle bir başta sarımsağımı soyup içerisine doğrayacağım. Daha sonra domatesi, soğanımı hepsini doğrayacağım. Çok uzun sürmesin canlarım, sıkılmayın. Şimdi ben bu iç harcımı hazırlayayım. Daha sonra dolmamı yapayım. Evet canlarım, şöyle iç harcımı doğradım. Bütün burada patlıcanlarımı oydum, tuzladım. Şurada da biber. İçine ekleyecek olduğum malzemelerim. Şimdi sarımsağımı buraya doğradım. Bunu da tenceremin tabanına yapacağım. Nane, karabiber, toz biber, limon tuzu, tuz. Birazcık da şöyle salça, domates salçası, biraz da biber salçası ekleyeceğim. Burada da pirinci yıkadım, hazır ettim. Burada biraz sıvı yağ, biraz da şöyle zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağlı yapacağım. Her şeyini hazır ettim. Limon da sıkabilirsiniz. Ne eklerseniz o güzel olur. Şimdi yavaş yavaş iç malzemelerimi koyayım. Dolmamı yapayım. Tencerenin tabanına şöyle sarımsağımızı rendeleyelim. İsteyen üzerinden de yağ yapabilir. Şimdi tabandan böyle koyalım. Bunun içerisine şöyle biraz domates salçası ekleyelim. Biraz nane. Biraz da şöyle yağımızdan ekleyelim.
Şimdi şöyle koymuş olduğum baharatlarımı ekliyorum. Şöyle baharatlarımızı ekledik. Toz biber, karabiber, salça, tuz, nane. Şimdi biraz da şöyle biber salçamızı ekleyelim. Şimdi bunun içerisine zeytinyağı, limon tuzunu da koyduk. İsteyen limon da sıkabilir. Şöyle zeytinyağımızı da ekledik. Biraz da sıvı yağ. Şimdi bunu salçayla iyice karıştıralım. Şimdi bütün malzemesini ekledim. Şöyle salçayı iyice karıştıralım. Şimdi yıkamış olduğum pirinci ekliyorum. Göz kararı pirinç. Pirincimizi de ekledik. Şöyle iyice karıştıralım. İç harcı ne kadar güzel olursa dolmamız o kadar güzel olur. Şimdi buna biraz zeytinyağı daha ek. Evet, şimdi iç harcımı hazırladıktan sonra dolmamı yavaş yavaş dolduruyorum. Şöyle.
Şöyle dolduralım. Patlıcanlarımızı, biberi, kabağı şöyle dolduruyorum canlarım. Ağzına da şöyle kapaklarını koyuyorum. Şöyle ayrı ayrı iki tencerede. Berkay yok bugün. Berkay uyuyor. Rahat rahat yapabiliriz. Şöyle koyak. Bütün hepsini bu şekilde yapacağım. Uzun sürmesin, sıkılmayın. Daha sonra görüşürüz. Kapı çaldı. Geliyorum.
Yusuf aşağı iniyor. Tekrar geliyor, tık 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 kapıya vuruyor. Bu sefer kalkmak zorunda kalıyorum. Berkay uyuyor diye zili de çalmıyor. Şöyle küçük küçük. Şöyle dolmalık biberlerimizi de dolduralım. Ağzını şöyle kapatalım. Dolmayı da çok seviyorlar. Arada bir böyle dolma yapıyoruz.
Evet canlarım, bütün hepsini bu şekil yapacağım. Daha sonra suyuyla tuzunu ekleyerek ocağa koyacağım, pişsin. Şöyle bir tencere, bir de küçük tencere oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Daha yapacağım bu tencere ile şöyle küçük tenceremde bir tencere dolmam oldu. Şimdi bunu doldurayım iyice tenceremi. Zeytinyağlı da güzel olur. Biz kıyma koymuyoruz buna. Kıymalı sevmiyorlar. Şöyle. Şimdi şöyle dolmamı yaptım. Bir böyle tencere, bir de küçük tencere. Şimdi bunun suyunu ekliyorum. Şöyle suyunu ekledim. Şu öbürüne de koyalım. Şöyle suyu yetişir. Şimdi bunun üzerine de biraz tuz ekleyelim. Şöyle tuzumuzu da
At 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 biraz daha at.
öbürüne çok düştü.
Ona biraz daha at.
Şöyle. Bir de şu bakar ondan sonra. Şimdi bunun üzerine bir küçük tabaka koyacağım. Bir de buna ocağıma koyayım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Yemeğimiz pişince görüşürüz. Evet, şöyle dolmamız pişti. Dolmayı şöyle servisi yaptım. Şöyle dolmamızı görün. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız.